Yatırımcılar, programın ikinci bölümünde sizlerle birlikteyim. Bu ikinci bölümde, ilk bölümde Euro dolar paritesinin detaylı analizini yaptık, yol haritasını verdik. Neler olabileceğini sizlerle hedefler nerelerde paylaştım. Şimdi sterline aynı tarz bir analiz yapacağız ve sterlindeki fiyatlara biraz soracağız. Acaba bir hareket varsa nereye kadar olabilir, ne olabilir diye. Şimdi sterlinle ilgili bir analiz yapalım. Eğer zamanımız kalırsa da belki dolar TL'ye, belki altına da bir bakarız ama bakalım zamanımız kalırsa sterline zaman ayıracağımı söyleyeyim sevgili yatırımcılar. Şimdi sterlin şu anda 1.54.50 seviyesinde ve bakalım grafikler bize neyi söylüyor sevgili yatırımcılar. Şimdi bu sterline baktığımız zaman, özellikle sterlin paritesine baktığımız zaman burada <clears throat> güzel bir ve kuvvetli bir çıkış görüyorum. Şimdi bu çıkışın neden olduğunu, hedeflerin nereler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Gene sevgili yatırımcılar, dün gece bu hem eğitim birlikte bir paylaşım süreci yaptığımız, eğitim yaptığımız arkadaşlarla birlikte yaptığımız analizlerde Euro sterlinde bir yol haritası çizdik. Sterlinle ilgili geniş geniş konuştuk ve orayla ilgili hedeflerimiz nerelerdir diye bir analiz yaptık. Şimdi bu analizin yansımalarını burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bu analizi yaparken tabii ki şu anki fiyatlar yoktu. 1.54.50 gibi bir fiyat yoktu ve daha da aşağılardaydı ve kuvvetli bir çıkış beklediğimizi vurgulamıştık. Şimdi bunların neler olduğunu, niçin olduğunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Şimdi burada öncelikle şu bir hareketli ortalamaları bir almak istiyorum. Kaydedilmiş grafiği açayım. Buna sterlin yazalım. Şimdi baktığımız zaman sterlin paritesinde sevgili yatırımcılar, burada benim dün itibariyle göstermek istediğim bir şey var. Dün sevgili yatırımcılar, şunu grafiğimizi de güncelleyelim. Dün şu mum çok enteresan bir mumdu. Yaklaştırayım. Bakın. Dünkü harekette şu tek başına mum çok kuvvetli bir çıkışa işaretti bence. Neden? Çünkü 1, 2, 3, 4 tane hareketli ortalamayı kısa vade, uzun vade hepsini tek bir mum kırdı. Sadece bu tek bir mum kırmakla da kalmadı sevgili yatırımcılar. Arkasındaki 1, 2, 3, 4, 5 şu 5 tane mumu Yuttu sevgili yatırımcılar. Yani 5 tane 240'ı yutan ve hepsinin üstünde kapanış yapan bir mumdu bu sevgili yatırımcılar. Bu piyasanın yukarı yönlü çıkış yönündeki isteğini net bir biçimde gösteriyordu. Şimdi şunu söyleyebilir bir yatırımcı. Şuradaki çıkış o mumdan daha güçlü bir mum. Niye burada böyle bir şey olmamış? Devamı gelmemiş de vermiş. Bakın ama hareketli ortalamaları takılıyor yukarıda sevgili yatırımcılar. İlk defa burada bu hareketli ortalamaları yukarı bu kadar net kırdığını da görüyorum. İşte bu ilk işaretti. Yani yukarı yönlü ilk işaretti. Ve buraya baktığım zaman 240 dakikalık grafiklerde mavi ile çizdiğim uzun vadeli trendti. Yani uzun vadeli Fibonacci'dir. 233 günlük, pardon, uzun vadeli hareketli ortalamadır. 233 günlüktür. 233 günlüğün hep üstünde kaldığını görüyorum. Şu bölgede sevgili yatırımcılar, bakın şu bölgede bunun altına, sağına soluna sarkmalar var. Bu bölgeyi de bir dip bulma çalışması olarak düşünüyorum ben. Bir dip bulma. Bu dip bulmaysa o zaman şu hareket bir düzeltmedir sevgili yatırımcılar. Bakın tekrar ediyorum, şu düşüş bir düzeltmedir. Peki gelin şunu soralım fiyatlara. Bu hareket gerçekten bir düzeltme mi? Hangi hareket? Şu hareket gerçekten bir düzeltme mi? Şimdi bu hareket gerçekten bir düzeltme ise bizim şu anda benim kullandığım Fibonacci analizimiz bize mutlaka ve mutlaka bunun düzeltme seviyelerinde kaldığını gösterecektir. Bakalım, düzeltme ise tepeden tepeye alıyorum. Buraya koyuyorum ve getiriyorum sevgili yatırımcılar. Buraya getirdiğim zaman net olarak gördüğüm bir şey var ki bu hareket 61.8 seviyesinde kesmiş. Yani 61.8 Fibonacci 61.8'de kesmiş ki burası tam düzeltme seviyesidir. Ve ben daha önceki mesela Euro dolar paritesinde bu analizi yaparken söyledim. Sterlin genellikle sevgili yatırımcılar ikili dip yaparken nokta, yani birbirlerine paralel iki dip bulur. Ve burada da ikili dip söz konusu ve düzeltmenin bittiğini, ikili dip yaparak da yukarı yönlü bir çıkışın startını verdiğini söyleyebiliriz. Ve 1.55-75'lere kadar da bir çıkışı ben kendi adıma en azından kısa vadede bekliyorum. Daha fazlası olur mu? Şimdi o hepsine bakacağız. Ama şimdi burada önemli olan şu soruya cevap verdik. Hangi soruya? Şu düşüş bir düzeltme mi diye bu soruya cevap vermeye çalıştım. Ve bu sorunun cevabı da evet, bir düzeltme. O zaman bu bir düzeltme hareketi ise bu düzeltmeye bakarak yukarı yönlü nasıl bir yol haritası çizebilirim diye gene Fibonacci'ye soru sorduğum zaman da benim karşıma çıkan yol haritaları bunlar oluyor. Ve yol haritalarında %50 seviyesi burası, 161.8 ise burası sevgili yatırımcılar. Ve 76.4 ki sterlinde bu 76.4 her zaman önemlidir sevgili yatırımcılar. Orası da bir 56.05 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu 240 dakikalık grafiklerde. Bakalım şu anda son dönemde nasıl davranmış? Özellikle bugün. Bugün sevgili yatırımcılar %50 seviyesinde geçtiğini ve 61.8'e kadar bir harekete gebe olduğunu görüyoruz. En azından 61.8'e doğru bir yolculuk. O da 1.55-20 seviyelerine doğru bir yolculuk burada sterlin paritesinde başlayacak olduğunu görüyoruz ki bunun zaten semeresini buralarda bize göstermiş. Sterlindeki yol haritası budur ve bence sterlinde hedefler 1.58-75'tir sevgili yatırımcılar. Yani bu zirveyi geçeceği için 1.58-75 hatta ve hatta şu yukarıdaki 1.60-90'lar bile potadadır. Ama ben şimdi 1.60-90'ları size telaffuz etmiyorum ve diyorum ki ilk hedef 56, yani 55-75 ile 56 aralığı, oralarda geçirdikten sonra yukarı yönlü 1.58-75'lere kadar da bir çıkış bu muhtemelen sterlinde görüyor olacağız sevgili yatırımcılar. Sterlindeki de görüntü yani yukarı yönlü hareketin devam ettiğini ve bu hareketin de bu söylediğim hedeflere doğru gideceğini düşünüyorum. 123.6 ile en azından şu bant aralığına, yani kısa vadede şu aralık hedef, onun üzerinde zaten buralarda eğer ki bir formasyon bir destek bulursa da buradan yeni bir hareketle en azından 123.6'ya kadar da bir hareketi burada izliyor olacağız. Yani Fed öncesi sevgili yatırımcılar, Fed öncesi piyasa hem Euro dolar hem sterlin paritesi Fed öncesi yüklerini almışlar. Ne demek yüklerini? Yani pozisyonlar alınmış burada. Bu pozisyonlar satış pozisyonları değil sevgili yatırımcılar. Tekrar ediyorum, yani sterlini burada Fed öncesi oyuncular, büyük oyuncular, piramidin tepesindeki oyuncular sterlinde 1.47'ye 1.45'e pozisyon almamışlar sevgili yatırımcılar. Yani burada pozisyon aldıkları, oynadıkları hedefler en azından piyasa bana Fibonacci çalışmalarım, yani fiyatları ben sorduğum zaman fiyatların bana işaret ettiği nokta burası yukarı yönlü diyor sevgili yatırımcılar. Yani yukarıyı hedeflemiş bu alıcılar ve bakalım bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Siz de hep birlikte burada bunu gözlemliyor olacağız. Şimdi bunun neticesinde bundan bir de formasyon var burada sevgili yatırımcılar. O formasyonu da sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi burada bir omuz baş omuz formasyonu var. Hangisi? Nerede? İşte şurada bir omuz baş omuz formasyonu var. Şimdi bu omuz baş omuz formasyonu, şimdi bunu sorabilirler çünkü. Bir düşüş formasyonları değil mi? Sevgili yatırımcılar, evet, omuz baş omuz, açın kitaplara bakın, bir düşüş formasyonudur. Lakin dipten çıkışlarda, bakın dipten çıkışlarda omuz baş omuz görüyorsanız, yani bakın omuz baş omuzun oluştuğu yere bakın, yani omuz baş omuz burada oluşmuyor. Şu bölgede oluşmuyor bakın. Omuz baş omuz şu bölgede oluşmuyor, şu bölgede oluşmuyor. Nerede oluşuyor? Gelmiş düşmüş en dibine, en dibin biraz üzerinde yani. İşte bu tür formasyonlar devam formasyonları oluyor genelde sevgili yatırımcılar. Özellikle ve özellikle bu omuz baş omuz formasyonu arkasına şu tarz bir çıkışı almış. Bakın bu tarz bir çıkış. Yani 1.45'ten 1.58'e gitmiş, 1300 pip gitmiş bir sterlin var karşımızda. Onun arkasına, yani omuz baş omuzun arkasında, düşüş formasyonunun arkasında 1300 piplik bir çıkış var. İşte bu dipten başlayan bir çıkış var. İşte bu formasyonun muhtemelen çalışmayacağının göstergesi. Ve bana kalırsa çalışmayan formasyon, omuz baş omuz formasyonu en azından sevgili yatırımcılar bir üst bu direnç seviyesine kadar bir hareketi tetikler ki burası zaten 1.58.30 oluyor ki bizim de zaten hedefimiz 1.58.75 daha kısa vadede. Sterlinle ilgili olarak sevgili yatırımcılar sizlere söyleyeceğim şey şudur ki böyle çok detayına girmedim, çok soru sormadım fiyatlara ama bu sorular zaten soruldu. <clears throat> Genel olarak gördüğüm şey şu ki sterlinde yukarı yönlü bir hareketin olduğu ve bu hareket neticesinde de yukarı yönlü bazı hedefleri var ve bu hedeflere doğru bir çıkışı muhtemelen sterlin paritesinde de izleyeceğimizi düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Şurada bir tümünü silelim. Sterlinle ilgili benim genel olarak düşüncem bu yönde. Bir de bunu yapmadım ama sterline bir yapalım. Şu dip nereyi, şurası nereyi işaret ediyor ona bir bakacağım. Bakın tepe şurayı işaret ediyor. Görüyor musunuz? Yani şu iki tepeyi ben aldığım zaman, şuradaki iki tepeyi aldığım zaman sevgili yatırımcılar, evet. Şu iki tepeyi aldığım zaman bana işaret ettiği yer şurası. Şu ikisi. Ve bu ikisinin üzerindeki dip, bu seviyeleri yakın dip bir burası var. Bir de sevgili yatırımcılar burası var. Şimdi ikisine göre de bir Fibonacci almak istiyorum. Bakalım oradan bir şey yakın. Önce şunu almak istiyorum. Güzel. Güzel yakalamış bu. Bir de şurayı alacağım. Şu daha güzel. Evet, bakın sevgili yatırımcılar. Şimdi şurası 61.8. Şurası da 76.4. Aynı hikaye burada var.
Şu 61.8 belli olmadı. Onu bir 2 ile gösterelim. Burayı da 2 ile gösterelim. Şimdi oldu. Yakınlaştıralım ve bakalım fiyatlar bize ne diyor. Şu düşüş trendini buradan silelim. Hop, bunu sildik. Bakın sevgili yatırımcılar, şu anda fiyatlar 61.8'e gidiyor. Bakın 61.8'e gidiyor. Ve bu 61.8 seviyesi kırıldığı zaman, ki kırmak için gidiyor bence. 61.8 seviyesi kırıldığı zaman sterlin paritesi daha yeni pozitif alana geçecek. Bakın yani şu anki bu çıkış çıkış değil aslında. Pozitif alana geçmek için kendini yukarı atış hareketi. Pozitif alana geçtiği zaman o zaman yukarıdaki diğer bir hedefi 56.90'lar 1.57'ler oluyor sevgili yatırımcılar. Ve böyle baktığımız zaman da piyasanın hala sterlinde özellikle yukarı yönlü ciddi bir potansiyeli olduğunu bu şekilde de anlayabiliyoruz. Bu şekilde de görebiliyoruz sevgili yatırımcılar. Bunu da bu şekilde size özetleyeyim. Bir de sterlinde bir yol haritası daha vermek istiyorum. Bu vereceğim yol haritası da sevgili yatırımcılar tepe tepe çalışmam. Yani Fibonacci'de tepe tepe çalışmam ve bu şu anki sterlindeki de en net yukarı yönlü yol haritası budur. Yani bunun resmini çekebilirsiniz. Bunun resmini çekin sevgili yatırımcılar. Alın bunu duvarınıza bir yere asın. Bakalım nereye geleceğini görün. Yani şu seviyelere geldiği zaman, şuralara geldiği zaman Fibonacci seviyelerine piyasanın nasıl hareket ettiğini hep birlikte burada gözlemleyeceğiz. Şu anda %50 seviyesini geçiyor. %50 seviyesinin üzerinde 55.40'lara kadar, 61.8'e kadar ekstra bir yukarı hareketin olma ihtimali var. En azından buraya kadar bir çıkışı gösteriyor ki şurada sevgili yatırımcılar net bir ikili dip formasyonumuz var. Bakın ikili dip formasyonumuz var. Zaten bu formasyon gereği de fiyatlar 76.4 seviyesine doğru bir yolculuğa başlamış duruyor. Benim kanaatimce sterlin paritesi 1.55.75 ile 1.56.40 aralığı sterlin paritesinde şu anki hareket 1.55.75 ile 1.56.40'a doğru bir yukarı hareketi tetikliyor. Şimdi burada şunu da yapalım. Genel olarak burada baktığımız zaman bu hareket yukarı yönlü ve şurayı geçebilir. İlk etapta buraya geçememesi söz konusu olabilir. İlk etapta bu bölge geçilemiyor olabilir. Ben kabloyu takayım. İlk etapta o bölgeyi geçemiyor olabilir piyasa. Ama arkasından sevgili yatırımcılar, arkasından muhtemelen buralarda geçildikten sonra yukarı yönlü yeni bir hareketimiz söz konusu olabilir. Ki bu harekette bize 1.59'ları, 89'ları, 1.60'ları gösteriyor. Yani sevgili yatırımcılar şu anki fiyat hedeflerine baktığım zaman FED, MED hikaye kısmını geçtiğimiz zaman fiyatlar bana daha uzun vadede Yukarı yönlü 1.60'lara kadar bir potansiyeli işaret ediyor sevgili yatırımcılar. 1.60'lara kadar. Zaten hem Euro dolar paritesine baktığım zaman hem sterline de baktığım zaman bu tür dinamikleri gördüğüm için temel analiz noktasında çok da takılmamak gerektiğini bir kez daha size vurgulamak istiyorum. Yani doların burada değer kaybı süreci mi başlıyor diye sorabilirsiniz. Bir düzeltmesi mi olabilir? Bir şeyler olacak sevgili yatırımcılar ama bu bir şeyler olurken piyasanın aşağı yönlü değil de tam tersi yukarı yönlü hareketler yapacağını, potansiyel olarak yukarı yönlü bir hareketin başladığını tekrardan vurgulamak istiyorum size sevgili yatırımcılar. Burada yönümüz sterlin paritesinde de yukarı ve sterlin paritesinde de olası hedefler bunlar. Zaten hani yol haritası istiyorsanız kendiniz de Fibonacci'yi de bu gösterdiğim noktalara koyarak bir yol haritasını çizebilir ya da bunun print screen'ini alıp kendiniz bu yol haritasını takip edebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Hemen dolar TL ile ilgili kısaca bir şeyler de söylemek istiyorum. Şu anda dolar TL 2.73.40'larda. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Burada önemli olan şu sevgili yatırımcı. Şimdi bu bir düzeltme. Benim kanaatimce bir düzeltme. Yani her şeyden bağımsızız bakın. Şimdi bu koalisyon kuruldu, oldu, olmadı. Bırakalım hepsini. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yani fiyat olarak dikkat edeceğimiz nedir? Şimdi onu bir size özetlemek isterim. Öncelikle ilk etapta düzeltmeye bakıyorum. Şuradan gelen düzeltme nereye kadar olabilir sorusuna bakıyorum. Ve bu düzeltme 76.4. Zaten buraya kadar 2.73. Yani 2.73'lerin buraların taban olması gerekiyor sevgili yatırımcılar. Burası taban olduğu sürece piyasanın bakın burası taban olduğu sürece 2.73 taban olduğu sürece, tekrar ediyorum 2.73'ler taban olduğu sürece 2.73'ün altında kalıcılık olmadığı sürece bu piyasa her daim dolar TL yukarı yönlü patlama yapmaya hazırdır sevgili yatırımcılar. Bakın hazırdır. Yani yarın burada bir haber çıkar, bir şey çıkar. Bu gene 2.80 olur sevgili yatırımcılar. Dikkat etmeniz gereken nokta budur. Buralar kısa stoplarla alış yeri olabilir. Yani 2.73.40'tan alırsınız, 2.72.40'a stop koyarsınız mesela. Böyle bir tarzda işler denenebilir. Daha uzun vadede olası bir düzeltme nereye kadar gelebilir diye sorarsanız sevgili yatırımcılar, işte 38.2'de düzeltmesini bitiriyor bakın. Burada 23.6'ya takılmış. Burada 38.2'de düzeltmesini bitiriyor. Bir düzeltme daha gelirse, yani olumlu bir haber gelirse aşağıda 2.70.40 var. Onun altında da 2.67 2.67 75'ler olduğunu görüyoruz. Nasıl bir işlem stratejisi uygulamak gerektiği noktasında ben söylüyorum yani. Eğer ki düzeltmeleri yukarı yönlü hala beklentiniz varsa kısa stoplarla. Buralarda 2.73.50'ye mi geldi? Alış 2.72.50'ye stop. Çünkü 2.72.50'nin altında 2.70.30'a gelir. 2.70.30'larda 2.70.50'den alırsınız.
2.69 80'e 90'a stop koyarsınız. Buradaki dönüşü oynarsınız. Her daim buradaki dönüşlere kısa stoplarla da işlem yapmak mümkün gibi gözüküyor sevgili yatırımcılar. Ama tabii ki çünkü buradaki dönüşü eğer ki dönüş olacaksa ve bu dönüşü buradan yakalarsanız sevgili yatırımcılar, o zaman bunun ödülü gerçekten çok iyi olur. En azından 2.77'nin 2.77 ile 2.80 arasında bir yere doğru hareketin olacağını vurgulayabiliriz. Kısaca dolar TL'ye de değindikten sonra sevgili yatırımcılar analizimizi bitirelim. Şu anda Euro dolar 1.1363, sterlin 1.54.55. Her şey yukarı yönlü hareketlerin daha kuvvetli olduğunun göstergesi konumunda sevgili yatırımcılar. Haftaya yeniden sizlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın.